Merhabalar arkadaşlar. Benim ilk videom. İlk videoma hoş geldiniz. Şimdi ben PUBG oynayacağım. Böyle yeni bir hesap açtım. O yüzden ondan şimdi PUBG oynayacağım. Fazla kıyafetim yok. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir Livik açalım. Livik'te oynarız yüklenene kadar. Bir Erangel atalım. Ben oyunu en son çok çok eskiden oynamıştım. Ama ondan sonra telefonum kaldırmamaya başlamıştı. O yüzden kaldırmayınca da yapacak bir şey yok yani. 2-3 yıl oynayamadım oyunu. Oyunda ne oldu, neler değişti. Yani fazla da ana şeyler değişmemiş ama hadi bir sürü sezon gelip geçmiş yani. Oo, daha ruhu geyiği. Çok şey anladım sanki ama. <laughs> Ya siktir git, ben seni takip etmem amına koyayım. Ne lan bu? Yapamıyoruz amına koyayım. Evet, bu arada şu butonları çok kullanıyorum ben. O yüzden çok kullandığım için de butonları biraz büyüttüm. Geliyorsa da ne yapayım artık amına koyayım. Beceri düğmesine dokunarak bir geyik ruhu çağırıp kontrol eder. Geyik ruhu ya. Boş işler. Ya ilk atma, siktir git amına koyayım. Sen babanı nereye davet et? O şuraya atlayacağım. Burası neresi? Ne bu? Ney? Element ustalığı köşkü. Tamam, ben buraya atlıyorum. <coughs> Beni burada sikerler. Oy. Ya iyi bir şey sandım ya piç. Şey verdi amına koyayım. TP verdi lan. Bir tane 3. seviye sırt çantası versene oğlum ya. Şunu da al. Taksisi geliyor. Bu arada ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Abi geldiler abi. Ay amına koyayım. Ananı sikeyim. Botmuş lan. Nasıl hesap attım gördünüz mü? Oy, ben bu oyunda hala çok iyiyim. <laughs> Aga bana 556 lazım oğlum ya. Kullanmayan mı ben neydi lan? <laughs> M16'ydı herhalde. Şey M4 M4 ama. Kullanmayan mı ben M4? Oh, buna basınca böyle fiyokaya biliyoruz be. Onu öğrendim az önce.
Uy, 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 uy. Ananı sikeyim, gitme. Ben gidiyorum. Bu ne lan? Bu ne oğlum, ne diyor la? Gir. Nereye giriyoruz? Anasının amına mı giriyoruz? Bu ne oğlum? Neredeyim lan ben? Hoş amına koyayım. Buradan da poh yiyeceğim. Bak, parkur skills. İzle. Ananı sikeyim. Parkur skills. İzle. Yeah. Oh. Yeah. Parkur. Oh. Yeah. Uy, parkura bak. Parkura bak. Ver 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 ver. Bu ne amına koyayım? Buna mı gideceğim ben? <laughs> Ananı sikeyim, uçtum. Ya amına koyayım. Ay ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Heh, sonunda amına. Dört muhafız yoldaşlığı. Ben bir bok anlamadım. <coughs> Parkur. Yine aynı yerde doğdum. Ya. Bir paraşütten inmek 30 saniye amına koyayım. 40 saniye, 50 saniye. Hayatımdan ya hayatımdan ne anlatıyorum sabahtan beri. Geyik çağırıyorum ben. Uy. Geyiği ışınlanabiliyoruz. Geyik zıplıyor. Geyik osuruyor. Bu ne amına koyayım? Ha, daha hızlı koşuyor. Gir geyik amına. Koş koş da bana kuvvet orospu çocuk koş. Ya ana amına koyayım. İyi, güzel güzel güzel. O da güzel, o da güzel.
Ay ananın amına. Buraya amına koydum. Heh. Böyle. Adam ol lan. Şu ne lan? Ya bırak beni, sal sal. Otomatik sürülüyor, otomatik hızın. Tamam, otomatik sür hadi. Sür. Sür. Hay ananın Enes Batur usulü ağaca çarpıyor amına koyayım. Ya benim de bir farkım yok yani. Değilmişsin. Adam sandık boş çıktı. Vıttırı vızlık adamlar. Sandık boş çıktı. <laughs> Vıttırı vızlık adam. <laughs> Kaçıyorum. Gel lan buraya. Uy at. Kaç beygir gücü var bunun? Dah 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 tık tık dah tık tık dah. <laughs> İyice kafayı yedim ha. Ya siktir git. Ben bunu niye kullanayım oğlum? Senin at diye amına korum senin ha. <laughs> Seni. Koşacaksın. Koşacaksın. Orospu çocuk koşacaksın. Koş. Abi araç yürüyebilir mi ya? Bu yürüyor pezevenk kafasına göre. Koşacaksın. Uçacaksın. Gireceksin. Sokacaksın. At at çarp. Hayır. Ya bir gidin oğlum. At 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 bıçaklıyorum burada. Bak bak bak. Bak izle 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 gör izle gör izle gör izle gör izle gör. Uy. Haydi bakalım. Göbek atmaya. Koru üzüm muhabbesi. Ana aynam. Ben oyunun sesini kıstım lan. Oğlum bana oyunun sesi hiç gelmiyor oğlum. Vay amına koyayım. Aşırı rahatsız etme demişim amına koyayım. Ananı sikeyim. Alan gel. Ya ben niye alana gidiyorum oğlum? Şey. Ben niye alan dışına gidiyorum oğlum? Ananı sikeyim. Gördünüz mü hareketi? <laughs> Lan. Ya la, amına koyayım. Aga. Burada en üstte diyor ya RP Royal Pass görevleri. 1 metre 100. Niye oğlum, Yunan mıyım ben amına koyayım? <laughs> 1 metre niye yüzeyim ben? Senin boktan birkaç RP puanı için ben niye 1 metre yüzeyim? Siktir git oğlum. Senden mi uğraşacağım? Hay ana aynı amına koyayım. Ananı ananı ananı. Darari darari darari. Dostlar derken şöyle ben içine girdim öyle, bu ortam işte böyle, bu nasıl bir iş söyle. Neyse. Ben almam 8. Ya kullanma şunu ama. Amına kodumun ananı. Aga da lootlanamadım ya. Ruh geyiği, su ejderi, alevli anka kasırga siktir. Aga ben bu geyiği kullansam ya amına koyayım. Abo alanı buraya vermiş. Aga ben şu kulübede saklansam. <laughs> Geberteceğim oğlum onları. Geberteceğim lan. Atıl kurt. Çok gelmişiz kaç. O drop düşüyor. O drop'u ben alacağım. O drop'u ben alacağım. O drop'u ben alacağım. Tamam. Kasla yelek yeter kanka, ben gidiyorum. <laughs> Yardım vardım yok siktir. <laughs> Tehlike saldırıya uğruyorsun. La bu da botmuş ya. Oğlum bir tane gerçek adam olmaz mı ya? Bundan sonra World of Wonders yani WoW modunda gireceğim. Onda karşıma gerçek adam çıkar. Oğlum bak şu sekmeye baksana. Tepmeye. Bak beni sinirlendirme. Sen onu... <clears throat> Çok fazla küfür ettim oğlum ya. Buranın kapısı da açık kesin burada.
Ya bak bak, beni uğraştırıyorlar. Aha. Gerçek mi lan o? Gerçek misin lan sen? He? Bot lan bu. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Tamam, kapak fotoğrafını da hazırladık. Bak. Ta ta ta. Ta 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 ta. Winner winner chicken dinner, hadi bakalım kaç. Gördüklerimin. Ama yine de bu da bir yetenek. Aslında güzel oynuyorum ya, böyle dediğime bakmayın. Başarım başarım geliyor amına koyayım. Ne oldu lan? Bir tane Erangel oynadım, birden 4 level oldum amına koyayım. Bir leveldim, 4 oldum. Aga bu. Ben şeyi çözemedim. Çözememiştim. Bu profil fotoğrafını nasıl yapacağımızı çözememiştim. Aga baktım YouTube'da ne çözemedim. Saat bak, yalan söylesem beni sikin. Saat gece 1'e kadar bununla uğraştım. Neymiş, oradan Facebook hesabı kuracakmışsın da Facebook'unu ona bağlayacakmışsın da Facebook profilini değiştirecekmişsin de buradan gelip onu seçecekmişsin. Ya siktir git dedim ama. <laughs> 5 kez çek lan. Çek amına koyayım. Çek. Ya orospu çocuğu.